Kızılcık meyvesinin, ekşi pestil yapılan kızılcık meyvesinin ağacı şu anda çiçeklenmiş vaziyette.
Evet, yöremize ait e, Kızılcık pestilinin olduğu, marmelatının yapıldığı e, işkencenin başındayız. Bu eskiden tabi e, baskı, kırkı olmadığı dönemlerde buranın yöresel taşından e, delik delik ustalar işkence olarak burada kullanmışlar. Bu baskısı, kızılcığı getirip buraya koyuyoruz. Pişmiş kızılcığı. Daha sonra bu baskıyla bunu cendereye koyuyoruz. Buradan suyu çıkıyor kızılcığın. Daha sonra getirip buradaki e, teşlerle bu ocaklarda e, bunun pişirilmesini sağlıyoruz. Bunun e, birinci suyu e, şerbet olarak alınıp o e, içecek olarak kullanılıyor. Daha sonra kaynatıldıktan sonra üre haline geldiği zaman buraya tahtaları alıyoruz. Tahtaların üzerine dökerek e, pestilimizi kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra kışlık olarak saklıyoruz. Kızılcık meyvesinin ayrıca e, yaş olarak da bir sudan geçirilip hafif bir haşlama yöntemiyle buzdolabına konularak o şekilde de saklanıyor. Dalından koparıldığı gibi e, buzdolabında o şekilde de saklanıp kışın tüketiliyor. Kızılcık öyle bir meyve ki ilkbahar e, onunla gelir. Çiçek açtığı zaman ilkbaharın ilk meyvesidir. Sonbaharda da en son e, mevsimsel olarak mevsimin son meyvesidir. Sonbaharda kızılcıkla gelir. Kızılcık meyvesi insan sağlığı için çok önemlidir. Özellikle kansızlığa çok iyi gelir. Pestili de açıldığı zaman e, pilav için mükemmel bir yanında efendim içecektir. Ayrıca sağlık açısından kızılcık şerbeti böyle bir hassasiyet taşıyor ki soğun içtiği zaman e, ishali keser, sıcak içildiği zaman kabızlığa iyi gelir. Bu yöresel olarak denenmiş, tespit edilmiştir. E, bölge ekonomisi olarak katkı sağlayabilecek bir meyvedir. İnşallah e, önümüzde seçimler de var. Gelecek belediye başkanlarımız burada yöresel ürünlerin kalkındırılması için güzel e, efendim atölye niteliğinde işte ocaklar daha iyi geliştirilmiş, süzgeç yöntemi daha modern hale getirilmiş şeylerle yaparlar. Bölge ekonomisine büyük bir katkı sağlar. Uzundere'miz zaten e, Aromik açısından da ender görülen meyve çeşitlerini bünyesinde barındırmaktadır. İnşallah e, yöremize gelir kaynağı olarak profesyonel açıda işletmeler kurulur, vatandaşımıza da katkı sağlar. Evet, yöremize ait kızılcık meyvesinin yanındayız. Çiçeği yaklaşık on beş yirmi gün falan e, üzerinde kalır. Daha sonra çiçeğini döktükten sonra e, şu şekilde e, çakal haline alır. Daha sonra yetişkin hali budur. Bu kızılcık e, bu ocaklarda pişirilerek en son mamul hale, ekşi pestil bu hale gelir. E, bu ezilerek de tüketilebilir. Ayrıca e, cevizle de tüketilebilir. E, kışın bizim bu yörede e, mükemmel bir yassılık çeşidi olarak kullanılır. E, bu aromatik meyve olarak e, şifalı bir üründür. Bunun e, soğuk olarak kullanıldığı zaman ishali keser. Sıcak olarak marmelatı yapılıp efendim içildiği zaman da kabıza iyi gelir. Bu bizim e, yöre açısından e, ta beş yüz yıllık bir e, gelenek haline gelmiş bir üründür. E, bunun yaşatılması için, e, gelir kaynağı haline gelmesi için yetkililerimizden destek istiyoruz. Evet, coğrafi <clears throat> lezzetler listesine alınmış bir e, üründür. E, bunun e, hatta tescillenerek yöremize ait tescillenmesi de e, yöremize büyük katkı sağlayacaktır. E, görevlilerden özellikle e, bunun e, mevsiminde gelinip yerinde tespit edilip e, o e, ürün e, kodunun da buraya verilmesini e, tavsiye ediyoruz.